Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Öncelikle önümüzdeki Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, sağlıklı ve huzurlu bir bayram geçirmenizi dilerim. Bugünkü konumuz aslında Bitcoin'i konuşacağız. Sonrasında yeni bir coin var. Daha önceden bildiğiniz, paylaştığımız bir coin. Biraz ona değineceğim. Öncelikle Türkiye'de bir iki borsanın yaptığı bir dolandırıcılık var. Bakın bu bana göre dolandırıcılık. Bugünkü konularımız bunlar. Öncelikle sevgili dostlar, bu Türk borsasındaki o bir iki Türk borsasının yaptığı e, kurnazlık da denebilir buna ama bana göre dolandırıcılıktır. Burayı çok iyi dinlemenizi ve bunu bir yere not almanızı ya da hafızanıza çok iyi şekilde kazımanızı istiyorum. Nedeni şu, biliyorsunuz Bitcoin şu an bir yüzde üçlük, yüzde dörtlük düşüşte yirmi sekiz bin sekiz yüzlere geldi. Böyle düşüşlerde Türkiye'de ve global borsada çok fazla satış başlar. Ve bu çok fazla satışlar, yani coinler satılır ve U S D T yani Tether'a geçiş yapılır. Özellikle Türkiye'de. Bunun bir tanesi Avrupa'da da yani global borsada olan, Türkiye'de de T R uzantısı olan bir borsa, bildiğiniz bir borsadan bahsediyorum. Diğeri de bol bol reklamlarını gördüğünüz bir borsa. Bu iki kurnaz borsa sevgili dostlar, düşüşün başladığı gün şu an girip bakabilirsiniz. Tether'ı yani U S D T'yi yirmi birden, doları yirmi birden satıyorlar. Ama doların şu anki fiyatı on dokuz seksen on dokuz elli arasındayken yirmi birden satılması sizce çok garip değil mi? Mantık ise şu, coinlerden çıkan birçok yatırımcı haliyle dolara geçeyim, dolarda dursun param deyip hiçbir şekilde, bak çoğu kişi bunu yapıyor sevgili dostlar, bakmadan direkt Tether'ı al, U S D T'yi yani al deyip çıkıyor. Ama dolar on dokuz elli, on dokuz seksen, burada yirmi birden. Tabii onların savunması şu olacak: Tether'a rağbet arttıkça fiyatı tabii ki bir iki oynuyor. Hayır sevgili dostlar, bunun nedeni borsaların, bu iki borsanın yaptığı kurnazlık. Hani bakın ben birçok yayınımda diyorum ki Türkiye'de kullanılabilecek bir iki borsa var. Onun dışındaki borsaların hepsi benim tabirimle yamyam. Hele o reklamını bol bol gördüğümüz borsa komisyondan zaten ayrı bir şekilde hani milleti tatlı tatlı öyle küçük küçük götürüyor ve üzerine böyle düşüşlerde ne hikmetse doları bir anda yukarı çıkartıveriyorlar. Böyle çok küçük, çok göze batmayacak. Ama onlar açısından bu o kadar büyük bir meblağ yapıyor ki. Bunu bilmenizi istedim ve bu şekilde yapan Borsalara dikkat edin. Bu şekilde alım yapacağınız zaman, yani bir coin'i satıp Tether'a, U S D T'ye geçeceğiniz zaman, yani dolara geçeceğiniz zaman fiyata bakın arkadaşlar. Ve emin olun ki bundan dört gün sonra, beş gün sonra izlediğinizde şu anki güncel fiyatını söyleyeyim o borsadaki yirmi doksan üç. Yani yirmi lira doksan üç kuruş. Bundan üç dört gün sonra baktığınızda göreceğiniz rakam yirmi olacak, on dokuz seksen olacak, on dokuz doksan olacak. Tabii şunu düşünebilirsiniz. Ben böyle anlatınca bazı kurnazlar çıkacak. E Türkiye'den alalım, işte yani bankadan alalım, hemen dolar alalım, şunu çevirelim, oradan buraya atalım gibi. Arkadaşlar ödediğiniz komisyonlar, transferler de aynı hesaba getiriyorlar. Yani bu kurguyu yapanlar zaten bunu da düşünmüş durumdalar. Yapacağınız şu, eğer ki elinizdeki coin'i satmak mı istiyorsunuz? Türk lirasına satın. Türk lirasında bekleyin. Bakın bu e, global piyasada da çok yapılır. Özellikle misal diyelim ki A coin'i çok yükseldi ve tabii borsa bu tarafları görebildiği için burada çok fazla bir yatırım var ve buradan satış gelecek. Haliyle bu pastadan daha fazla pay almak için direkt doların T L'ye karşılığı olsun, doların e, Bitcoin karşılığı olsun, hafiften hafiften fiyatı yükseltirler. Amaç da işte buradaki bu pastadan böyle görünmeden tırtıklamak. Bu yüzden buna çok dikkat edin. Hele hadi global piyasayı geçtim. Oradan mecbur alıp satım yapıyoruz şu an. Ama bu Türkiye'deki bol bol reklam veren borsa, hepiniz bunu da biliyorsunuz zaten. Bakın, yaptığına bakın. Paranızı küçük küçük cımbızla nasıl çektiğine bakın. Ben yaklaşık iki buçuk üç yıldır YouTube'da yayın yapıyorum ve iki buçuk üç yıldır hep bunu söylüyorum. Türkiye'de kullanabileceğimiz bir iki borsa vardır. Hani dürüst, şeffaf çalışan. Onun dışındakilerin hepsi cımbızcıdır, yamyamdır. Komisyondan keser, oradan keser, buradan keser. İşte e, bunu biz geçmişte yine bu borsada yaşadık. Dogecoin vardı zamanında. Bir yükseldi, hala var. Bir yükseldi, çarpı dört yaptı. Sistem kilitlendi. Bu borsada hiç kimse satamadı. Tabii çarpı dörtten düştü. Satma, hani e, satış bölümü o şey açıldı, kilitlenen sistem. Ama ne hikmetse bir anda U S D T'nin fiyatı işte aynı bugünkü gibi işte on dokuz iken tık yirmi oluverdi. Tabii bunların da kendi savunmaları ne? Çok fazla talep var. İşte arz talep meselesi bizlik bir şey değil. Hayır, onlarlık bir şey. Bu tamamen borsa ve onlarlık bir durum. Onların küçük oyunu. Bunu özellikle bilin ve bir satış. Hele böyle günlerde birçok kişi piyasa düştüğü için alım yapmak ister. Banka hesabında vardı yüz bin, bakmıştır ha piyasa düşüyor. Hani ben bu yüz bin, yüz bini kriptoda kullanayım der. E tabi şeye bakmaz dolara. E bakmadığı için de Ne olacak? Direkt gelir dolar al oraya gönder. Ama sonrasında sen dolar aldın yirmi doksandan göreceksiniz. üç dört gün sonra bu düşecek yirmilere, on dokuz, yirmi, on, on dokuz, elli gibi böyle çok küçük bir makas aralığında oynayacak. Yani daha alırken zararla başladınız. Ticaretin ana kuralı neydi? Alırken kazanarak başlamak. Bu yüzden de böyle günlerde her zaman şunu yapabilirsiniz. Böyle günleri düşünerek bankada ileride ben bunu kriptoda kullanırım diye düşündüğünüz bir para varsa onu bankada tutmayın. Burada düştüğü zaman, yani bu şimdi normale getirecekler bunu. Şu an yirmi doksan üçte ama sonra bunu yavaş yavaş tık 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 diye işte yirmiye farzı misal bu rakamlara getirecek. Siz de kriptoda kullanmayı düşündüğünüz parayı bankada tutmak yerine burada tutun. Yani yirmiden gördüğünüz alın, on dokuz seksenden gördüğünüz alın, burada dursun. Hani ileride piyasa düşer kullanırım diye bir düşünceniz varsa. Ama piyasa düştü hemen holder holder çekeyim. E zaten buradan bir yüzde sıfır nokta beşte başladınız zarara. Anladınız mı sevgili dostlarım? Hani anlatmak istediğim bu. Ee, ben bununla ilgili böyle birkaç daha teknik detayı Telegram kanalımda paylaşacağım. Burada da şunu belirtiyorum. Sadece aşağıdaki linkten kayıt olun Telegram kanalımıza. Sonrasında şöyle bir detay daha var. Bakın ben Telegram kanalından hiç kimseye şahsi olarak birebir yazmam. Birebir asla benimle bu şekilde konuşamazsınız. Çünkü neden? Dolandırıcılar bunu yapıyorlar. Benim adıma bir sayfa açmışlar, para vermişler, link almışlar, bir şeyler yapmışlar. Direkt size benim resmimle biri yazıyorsa bilin ki dolandırıcıdır sevgili dostlarım. Bunu da özellikle belirtiyorum. Çünkü biz mücadele ediyoruz. Ama bu sadece benim mücadelemle değil, sizin de biraz dikkatli olmanızla alakalı olan bir durum. Evet, gelelim Bitcoin'e. Biliyorsunuz Bitcoin e, kıramadı dirençlerimizi ve bir geri çekildi. yirmi sekiz bin sekiz yüz. Bu zaten olması gerekiyordu. Güzel bir şeydi. Çünkü buralardan bir destek toplayacak. Bu düşüşü de yine o global borsalardaki böyle büyük borsa botlarla yaptı. Hani aslında bu ilk olayla alakalı bir durumdu bu düşüş. Yani planlanmış bir düşüştü. Botlar kullanılarak piyasa baskılandı. Piyasa biraz geri çekildi. E haliyle şimdi şu var, şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir kripto yatırımcısı iseniz borsalar parayı komisyondan kazanır. Yani sizin ne demek bu? Alım yapıp satım yapmanızdan kazanır. Bu yüzden de size alım ve satım yaptırmak zorundadırlar para kazanmaları için. Ne kadar çok hızlı size aldırıp sattırır, aldırıp sattırırsa borsaların kazancı o kadar yüksek olur. Bu konuştuğumuz bölüm, bakın perdenin arka tarafını konuşuyoruz şu an. Yani sahnenin o görünmeyen tarafını. Buraları çok iyi bilirseniz haliyle kriptoda Ona göre e, pozisyon açarsınız. Pozisyonlarınızı ona göre korur. O acemi pozisyon açma, pozisyon kapatmalardan uzak durmuş olursunuz. Velev ki sevgili dostlar, e, haliyle piyasayı baskılayıp yirmi sekiz bin sekiz yüze getirdiler. Buralarda bir yirmi yedi bin dokuz yüz, yirmi sekiz bin sekiz yüz bir korkuyu salarlar. Bugün Perşembe. Bir cuma, cuma sonuna kadar, cumartesi başlangıcına kadar böyle geçirirler. Amaç da herkes elindeki coin'i satsın, sonra bir daha alsın. E, haliyle bir komisyon, bir komisyon. E, bir taraftan da zaten Tether'dan da e, vuruyorlar. on dokuz elli, on dokuz seksen, yirmi olan Tether'ı yirmi birden, yirmi doksan üçten piyasaya satıyorlar. Burada yapacağınız sevgili dostlarım, panik yapmayın. Panikle düştü deyip aniden satmayın. E ayrıca bu işin bir kanadı daha var. Marjin işlem. Ben her zaman bunu söylüyorum. Marjin işlemden uzak durun. Belki iki buçuk yıldır bunu milyonca kez söylemişimdir. Futures işlem açmayın. Long short'a girmeyin. Yok çarpı yirmiler yapmayın. Bakın bugün sabah uyandığında birçok kişi parasını kaybetmiş oldu. Düşünsenize on bin dolarlık işlem açıyorsunuz. Çarpı onu işaretlediniz yüz bin dolarlık, diyorsunuz ki bu yüzde üç gitse bile bile benim bu kadar param olur. Bugün sabah on bin dolarınız yok oldu. Çünkü ben bunu geçmişte kriptoya ilk başladığım yıllarda zaten bunu yaşadım. Hatta e, Binance'a Avrupa'da dava açılması, soruşturulmasının hepsinin nedeni marjin işlemler. Çünkü burada yani spotta doları yirmi doksan üçten satan borsalar sizce marjinde neler yapar? Bu yüzden sevgili dostlarım bunu özellikle belirtiyorum. Hele şu marjin grupları var. Yok işte on x açıyoruz. Lütfen uzak durun. Marjinden, futures'tan, long işlemden, short işlemden, kaldıraçtan, bunlardan uzak durun. Çünkü bir anda paranızı kaybedebilirsiniz. Evet tatlı geliyor, anlıyorum sizi. Hani bin dolar çarpı on yaptım on bin dolar, e, yüzde yirmi yükselse ben bin dolara iki bin dolar kazanırım. Çok mantıklı geliyor. Ama madalyonun diğer tarafında bin dolarınızı, bakın bu gece yaşandı bu. Bu gece birçok kişi sermayesini marjin işlemlerde kaybetti. Bunu unutmayın. Bu yüzden spot her zaman güvenlidir, güvenli limandır. Hani benim tabirimle spot candır. Hele böyle günlerde, yani hatta bunu şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Geçenlerde bir seyahatim vardı. Marmaris'ten İzmir yönüne doğru geliyordum ve yolda da şunu düşündüm. beş yıl sonra, altı yıl sonra hani kripto para piyasası nasıl olacak? Veya bizler nasıl, bak-, bakış açımız kriptoya nasıl olacak? Sonra şunu hayal ettim. Biz şu an şey diyoruz ya, keşke iki bin on dörtlere dönsek, iki bin on üçlere dönsek, yüz tane, iki yüz tane Bitcoin alsak, kenara koysak diye.
Bunu bugünkü mantığımızla söylüyoruz. O günkü mantığımız ise şuydu: sanal paraya para mı yatırılır? Dijital paraya para mı yatırılır? Ve şunu fark ettim. Bundan özellikle iki bin otuz iki iki bin otuzlardan sonra o dönemdeki belki çocuklarımız bakın bize çok kızacak. Belki torunlarımız, hani şey gibi bu, ya ah be dedem zamanında şu yolun kenarından bir arsa, alsa, arsa almış olsaydın da hani bizim de şu an hayatımız kurtulsaydı olayını bakın yaşayacağız. Hani Allah ömür verir, ben iki bin otuzu görürüm, belki göremem, orası hani Allah'a kalmış bir şeydir, ben burasını bilemem. Ama iki, bu yayın kalacak iki bin otuza kadar ve iki bin otuzda hele iki bin otuz ikiler geldiğinde ben bunu birçok kez de söylemişimdir. Elinde Bitcoin, Ethereum bulunduran, doğru coinleri bulunduran insanlar böyle parmakla gösterilecek. Ya da çocuklarımız o tarihe geldiğinde altı yıl sonrasından bahsediyorum. altı sekiz yıl sonrasından. Hani şu anki şeyleri bırakın. Ay düştü yüzde üç, yüzde beş gitti, yüzde on içeride, yüzde yetmiş zarardayım. Bırakın bunları. iki bin otuza hazırlanın, iki bin otuz ikiye. Hani ben her zaman iki bin yirmi dört diyorum ama çocuklarımız için, torunlarımız için bakın bunu yapın. iki bin otuz ve sonrasına hazırlanın. Hani böyle bir durumda hangi borsa kullanılmalı? Hani bunların hepsini bir yayında, yani diğer yayınımızda bahsedeceğim. Çünkü şu an yayın çok uzayacak. Bundan dolayı sevgili dostlarım, Bitget borsasına. Biliyorsunuz biz geçenlerde orada bir coin aldık. Ve coin yüzde iki yüz kadar gitti. Bize güzel bir kazanç bıraktı. Tabii biz sonrasında bu coin'i tekrardan bir trade yaptık. Telegram kanalımızda da paylaştık. sıfır nokta sıfır otuzlardan aldık. otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuzlara kadar geldi. Biz buralarda parça parça satmaya başladık. Yani satabilen hani birçok dostumuz sattı. Muhakkak satamayan da vardır. Yani geç görüp satamayan. Telegram'daki o yüzden bildirimlerimizi açın. Hani aşağıdaki linkten kayıt olup bildirimleri açın ki yani bir şey paylaştığımızda onu duyun. Ve sevgili dostlar, yani düşünsenize bir coin'i önce bir trade yaptık. Güzel, ciddi bir kar aldık. Mini trade grubumuzla, P grubumuzla ve özel danışmanlık hizmetlerimizle. Ardından bir trade daha yaptık. Ve burada da yüzde otuz yüzde elli arası bir kar aldık. Peki şimdi ne olacak? Önce şunu söyleyeyim. Bakın S L G beş tane borsada olan bir coin. Ve ben ne zamandır bunu takip ediyorum. Ve çok fazla, çok takip edeni baya fazla. Muhtemelen bu iki üç ay içerisinde bir iki borsada daha listelenir. Ama şunu belirteyim. S L G bir token, hani coin diyoruz artık, bizde ağız alışkanlığı olmuş. Bu token, bu tarz tokenlar, hani daha önce de bahsetmişimdir. Yeni doğmak üzere olan bir bebek gibi düşünün bunu. Her şey olabilir. Doğup büyüyüp on sekiz yaşında çok güçlü bir insan haline de dönüşebilir. Doğum esnasında bir kaza da olabilir. Bu yüzden de hani burada beni dinleyince hayallere dalıp aa yatıralım iki yüz bin yirmi milyon olsuna girmeyin sevgili dostlarım.
Ve bu S L G coin'i benim böyle elime fırsat geçtikçe toplamayı düşündüğüm, daha başlamadım. Başlayacağım. Şu an çünkü fiyatı sıfır nokta sıfır otuzda ve dört beş gündür bu fiyatlarda seyrediyor. Hani bekliyorum bakalım bir düşecek mi? yirmi dokuz yirmi sekizlere düşecek mi? Ya da buradan yukarı çıkacak mı diye. Haliyle takip ediyorum ve bunun biz bu S L G coin'ini yani S L G token'ını tekrar trade yapacağız. İstediğimiz fiyatlanmalar gelirse. Bu tekrar trade kısmında da sevgili dostlar bunu sizlerle paylaşacağız. Yani, e, Telegram kanalımızda paylaşacağız. Ama burada bugüne kadar hiç yapmadığım bir şey yapacağım sevgili dostlar. Sizlerden bir ricada bulunarak. Bu videomuzdaki like sayısı istediğimiz seviyeye, böyle güzel bir seviyeye gelirse bir dostunuz, bir kardeşiniz olarak iki buçuk üç yıldır hiç böyle bir istekte bulunmamıştım. Umursamıyordum ama dostumuz Erdem tarafından baya bir serzenişte bulundu bana. Bu yüzden beş bin like geldiği vakit ben bunun alış fiyatlarını ve satış fiyatlarını Telegram kanalımızda paylaşacağım sevgili dostlar. Parantez, sadece aşağıdaki link üzerinden kayıt olun Telegram'ım grubumuza ve de asla benim adıma yazan biriyle muhatap olmayın. Benim resmimi koyup da ben Süleyman İnan'ım diyen biriyle muhatap olmayın, dolandırıcıdır. Ve bir dostunuz olarak bu konu benim için önemli bir konu. Sonrasında dediğim gibi tekrardan Bitcoin'i toplayayım. Öncelikle hani Bitcoin konusunu. Şu an yirmi sekiz bin sekiz yüz. Bakın bunu unutmayın. Bitcoin bundan iki üç ay öncesinde on altı bin on dokuz binlerdeydi. Neredeyse iki üç aylık sürede yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik kar yapmış bir coin'den, piyasadan bahsediyoruz. Önümüzde boğa var sevgili dostlar. Ve bu boğa çok ciddi bir boğa olacak. Bitcoin yüz bin doları bu iki bin yirmi dörde kadar, yirmi dördün Mayıs'ı Haziran'a kadar yüz bin doları kıracağız. yüz bin doların üstüne kendimizi atacağız. Ve şunu unutmayın, Bitcoin yüz bin dolar olursa doğru altcoin'ler sizce ne olur? Hepinize iyi akşamlar, iyi günler diliyorum.